Yakında hepsi yumurtluyor çok güzel bir şekilde. Erkek dişi şu ailelerini kurdular. Burasını kaz cennetine çevirebiliriz, görüyorsunuz. Ama o kadar yabaniler ki hepsi bizden kaçıyor. Bir iki tanesini yakalayıp birlikte bir havuza mı girsek ki? Sami, yapar mıyız bunu?
Bilmem ki.
Sen Mamican'ına bak oğlum. Mamican gidiyor bak.
Mamican kaçıyor.
Mamican kaçıyor senin.
Ben tutarım.
Bunların bir iki tanesini yakalayalım bence ha.
Hı hı.
Gel gel.
Ama kaçıyorlar bunlar.
Nasıl kaçıyorlar bak bak gel. <laughs> Onlar bizden kaçıyor ha. Nasıl kaçıyorlar? Bir tanesini yakalayıp sevmek istiyorum ya.
Koş.
Ya bunların yavruları da çok yabaniydi. Sonra biz buraya biliyorsunuz, videolarda görmüşsünüzdür daha önce. 4 tane yeni gaz getirdim. Onlar da onlara alıştılar şimdi. Onlar da çok kaçıyor. Ve yabani oldular yani resmen. Bizden kaçmak için ellerinden geleni yapıyorlar yani. Dur gel gel. Çocuklar olanlar karışmışsınız biliyorum. Dur dur dur. Dur dur. Bir tane gelsin be. Bir tane gel. Bir tane gel.
Ha bunlar.
Çok korktular ama yazık.
Aa, kaçıyorlar, koş.
Bizden çok korktular. Gel gel gel.
Bak.
Yine yakalayalım gel. Uç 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 erkek keselim. Hadi uçuralım bak hadi. Uç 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 uç.
Uçan!
Uç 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 çek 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 çek. Hadi hadi uç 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 uç.
Baba, ben şunu Çinli'yi tutar.
Eziyet çektirmiyoruz değil mi?
İnşallah.
Bir iki tane bunları uçurmak istiyoruz sadece ya. Bir okşayalım bir de uçun gelin haydi.
Gelin. Bunlar bizim sığmayacağım.
Uç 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 uç. Tamam.
Burada bir tanesi kaldı tek başına. O da Çinli.
Yaklaş bak. Bak.
Çinli.
Evet, yakalayamadım.
Evet.
Arkadaşlar kazları uçurmaya çalışıyorum ama.
Ay, uçuyor.
Uç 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 uç.
Bak bu alanda uçamazsın ha.
He?
Sonra böyle uçurmamız gerek.
Çinli'yi getir. Linda erkek getir.
Çinli'yi getir buraya. Çin gazı. Geliyor Çin gazı.
Hadi yaklaş, bir tanesini yakalayıp sadece hadi.
Ah, buluştular.
Ha, sıkıştır. Fazla eziyet çektirmek yok. Sıkıştır. Sıkıştır sıkıştır.
<laughs> <laughs> Ay.
Hayvanları üzüyor muyuz ya?
Üzmüyoruz, üzmüyoruz, üzmüyoruz.
Oynuyoruz değil mi? Fıdık fıdık gidiyorlar bak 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 bak. Bak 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 bak. Hadi. Haydi. Bunlar. Onlar çok.
Kaçıyorlar. Bizi tuttu diye.
Nasıl uçuyorlar bak bak bir tanesini tuttu.
Doğal refleks belki. Değil mi baba?
Bak bak bak.
Doğal refleksten yapıyorlar.
Evet.
Bakın gördünüz mü?
Arkadaşlar bakın yakaladım.
Belki bizi aldı.
Yakalayamıyorduk.
Sonunda yakaladık.
Kızım sen kız mısın oğlan mısın? Pardon oğlanmışsın sen.
<laughs>
Bu oğlanmış. Bu oğlanmış. Gel yakaladık.
Bicik oğlanım da ona.
He?
Bicik oğlanım da.
Küçük oğlum. Sizden sonra üçüncü oğlum mu oldu bak bu. Sami Paşa, İlyas Paşa.
Büyük olan, Çinli olan ne olacak?
Çinli olan kız o. Öbüründe kız.
O burun olan büyük olan kız mı?
Evet, dur.
Baba o zaman yandakilerden hangisi erkek?
Orada bir tane daha erkek var oğlum.
Peki burnunu kocaman küçük olan.
O kız. Hadi bak arkadaşların yanına. Ya uçuramadık tam. Ama uçamıyorlar artık.
Uçmadı.
Uç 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 uç. Ya bunlar uçmayı öğrensinler diye uğraşıyoruz ama tam beceremedik.
Korkudan mı? Baba. Uçamayan kuşlar oldukları için öyle mi?
Uçamayan gazlarımız var. Evet arkadaşlar. Bugün de spontane bir şekilde bir video çekelim dedik. Bu da gazlarımızın uçurmaya çalıştık gazları. Ama hayvanları üzdük herhalde ya. Değil mi? Çünkü çok kaçıyorlar bizden. Seneye bunlar ya da yavrusunu yaptığımda yanımdan ayırmayacağım. Sırf alışsın diye yavrular. Yani çünkü bunlar yabani kaz durumunda çok korkuyorlar. Biraz alta doğru içeri var. Bunlar korktular, içeri girmek istiyorlar. Aşağı gitsinler artık. Bunlarla bir video çektik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir beğeni tuşu bekliyoruz. Ayrıyeten de bir yorum. Küçük bir noktada olsa bir yorum. Ve de abone olmadıysanız abone olun lütfen. Kızım gel. Gel sen de çık gel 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 gel. İşte Azra. Azra. <laughs> Aslan benim. Evet düşürdü, terliklerini düşürdü. Evet, kaz çobanımız bizim bu arkadaşlar. Kaz çobanımız işte burada. Gel kaz çobanı gel. Yetiştirememişsin. Evet. Allah'a emanet olun.